Evet, dev maç başlamak üzere. Ankara amatörden kaçtık ama maalesef şeyden kaçarken e, neydi abi söylesene. Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Ankara amatörden kaçtık. Yozgat amatörde maç çekimlerine başladık. Herhangi bir ısrar yok çekim için ama <laughs> ben yine ben dayanamadım geldim. Ee, evet. Ben düdük resmi duymadım. Şey, düdük sesi duymadım abi. Düdük çaldı mı?
Çaldı çaldı.
He, ben duyamadım abi. Demek ki kulağım sağır abi. Evet. otuz yedinci saniye maçta. Çok güzel geldi sıra, şey, Sırçalı. Şuna karşı oynuyor şu an Köselispor. Evet, kaleciyle karşı karşıya ve gol mü? Evet. Evet, gol, gol, gol. Golü kim attı? Ramazan mı?
Ramazan Fidancı.
Evet, Ramazan Bozoklu golü attı.
Bozoklu.
Dakika dakika beş mi? Dakika beş. Bozoklu Ramazan'ın attığı golle bir sıfır öne geçti Köselispor. Bitiriyorlar bak. Yoksa iki bir öndeler aslında. Direkt dikine gitmesi lazım.
Kendi git, kendi git.
Evet, evet Bozoklu bugün gol kralı olacak.
Gol, Bozoklu.
Evet, çok güzel.
Bozoklu Ramazan.
Asist de güzeldi gerçekten. Evet, sakatlandı mı? Ne yaptı? Sakatlandı mı? Ne yaptı ya Ramazan abi? Kolundan sakatlandı herhalde abi. Eyvah. Nazara gelmesin ama. Evet. iki sıfır oldu. Ramazan attı ve ona uğurlu geldik gerçekten Ramazan'a. Ya e, araba ya başka şeyler. Hep ben olmadığım zamanlarda bu tür e, birlik, güzellik, birliktelikler oluyor nedense.
Hocam, e, sen tesadüf diyelim.
Tesadüf diyelim. Aha. Aha gol. Evet hacı. Bunu ayağının altından kaçırdı. Evet.
Kaleci Ömer efsane. Tabii bu arada onu belirtelim.
Evet, efsane derken
Efsane e, kaleci Ömer.
efsane yönü nereden geliyor e, Sayın e, Hasan Bey?
E, yani da söylemiştim.
Hmm, evet.
Çok kaleci yetiştirmiştir.
Bazı, bazılarına güzel şahit oldum, evet.
Evet. Bu tek başına söylenen bir kelime değil bu arada.
Aa evet, gol pozisyonu abi. Yine gol pozisyonu, yine gol, yine Ramazan abi üçüncü hat-trick'e çok yakındı.
Orta e,
Hocam faul var hocam, orada faul var. Oo, evet. Mücahit Emre vurdu. Kurtardı. Oo. Görüyor musun? Hacı'nın kafayı vurduğu gördün mü? Rakibi de yere yıktı vallahi. Evet. Oo, evet. Evet, gol, evet. Bravo Mücahit Emre. Evet, çok zorladı ee, pozisyonu. Düştü, ısrar etti ve golü de attı.
Golü getirdi ısrarla.
Evet, golü gördün değil mi abi?
Evet.
Bravo. Bravo Mücahit. Burada yetişti. Ankara'da oynadı. Hacettepe altyapısından e, şu an Köselispor'u tercih etti. Hasan abi bu da bir ayrıntı.
Hayır, bilmiyordum hocam.
Evet, iki senedir, üç senedir Hacettepe'de, Ankara'da oynayan bir kardeşimiz ama ben ısrarla Köselispor'u e, Bal Ligi'ne çıkaracağım ve geleceğim. E, vatanımda e, ve yani milliyetçi davrandı, öyle diyelim. Köselispor'u tercih ederek geldi ve burada da katkı sağlıyor takımına. Bravo diyoruz. Durum üç sıfır. Saat kaç abi? Dakika kaç oldu?
Bu arada otuz dakika hocam, otuz dakikada
Gol geldi, evet. Aha. Evet, orta alanlar yok, çok hızlı geçiliyor. Evet, güzel bir pas yine.
çok güzel bir pas.
Mücahit geniş alanlarda çok sever gerçekten. Yine bir geniş alan. Evet. İyi de bir pas verdi. Bence davranmadı Mücahit. Bravo. Evet, korner kullanıyoruz. üç sıfır öndeyiz. Evet, kaleci yattı. Çok rahat bir şekilde topu soluna yatarak aldı. Evet, degajını işte izleyeceğiz şimdi. Sırçalı Belediyesi kalecisi. Çok uzun bir rüzgarı da arkasına alarak bir degaj yaptı. Harika oynuyor. Karşısında kim gelirse gelsin bugün yener. Evet. Hedefimizi Bal Ligi olarak gördük. Evet. Yine yine hızlı gelişti.
Evet, çok güzel geldi o da. Bu da benim öğrencim ama ismini unuttum. Evet, gol mü Ramazan? Ramazan iyi vurdu ama yine Ramazan gördün abi değil mi?
Evet, çok şahane.
Bugün Ramazan için oynuyorlar vallahi, bravo. Ramazan, evet. Olsun, daha iyi adamı kaleci. Güzel oynuyorlar abi. Şimdi oynuyorlar ya. Abi.
Çok güzel çeviriyor. Gelişine.
Aman kaleci çalıştırır gibi vurdun Ramazan abi ya.
Evet, gelişine vurmalıydı.
Vallahi gel he, aynen.
Gelişine vurmalıydı.
Vallahi bugün bugün Ramazan için oynuyorlar. Vallahi bak samimi söylüyorum. Normalde Emre oradan direkt kaleye vurur yani. Ne yaptın kardeşim?
Haydi. Haydi.
Evet.
Tamam, tamam.
Faul var evet.
Sadece sadece.
Evet. Sol taraftan kullanıldı serbest vuruş ve gol.
Ha ben şeyde statta.
Evet. Offside. Offside.
Tamam.
Offside evet, offside var.
Tamam oldu. Ne oldu?
Offside'dan bir gol atıldı. Offside dendi. Evet, KÖSELİSPOR ilk yarının son dakikalarına doğru e, tam e, yayın üzerinde, çizginin üzerinde serbest vuruş kullanacak. Durum üç sıfır. Goller iki e, Ramazan Bozoklu ve bir de Mücahit Emre Sivri atmıştı biliyorsunuz golleri. Hacettepe'den e, Köselispor'un transferi bir gol attı. Bugün de gerçekten çok istekli. Evet, topun iki, bayağı bir kişi var ama şimdi kimin vuracağı konusunda da hiç herhangi bir tahminimiz de yok.
Başında Furkan. Yok.
Sence kim vuracak abi?
Kestirmek çok zor hocam.
Kestirmek zor, evet. Ben kestireceğim saçları bu arada. Kestirmek deyince.
Ben de sakalı kestireceğim.
<laughs> Kim vurdu orada abi?
Baraja takıldı.
Barajam takıldı. Ha bizim şey öğrenci vurdu. Top çıkmadı ha, inanın mı?
Evet.
Evet, vur lan.
Efendim Coşkun. İyiyim sağ ol kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Bravo.
Ölüyorum da burada ne işin var? Gelme gelme bizim yanımıza gelme. Gelme bizim yanımıza. Aha. Uçalım atar. Başka bir şey yapmaz. Ver geri, ver geri, kafanı kaldır. Bravo. <laughs> Evet, golü kim attı abi?
Ulan Mahmut. Sinirlendirdiler Mahmut'u, ne yapsın, attı o da yani.
Şey Mahmut, Mahmut, Mahmut. Gol Mahmut.
Çok açtı, çok açtı. Çok, çok.
Ha gol lan.
Gol.
<laughs> Gol lan, vallahi gol. Vallahi Selçuk gol attı, evet.
<laughs> Çok ilginç bir gol, evet. Oyunun başından beri en ilginç gol diyebilirim.
Enteresan bir gol. El, evet, en ilginç gol. Biz dışarı gidiyor zannettik. Kaleci de şaşırdı bu gole, evet. Kalecinin de beklemediği bir goldü.
Kaleci de gülüyor.
<laughs>
Gol işte. Bu yani.
Gol, evet, gol işte bu.
Çok şahane. İşte bu.
Evet, mükemmel bir gol Selçuk'tan.
Evet, bunu bekliyoruz.
Selçuk peş peşe işte biz diyorduk cepheden at Selçuk gollerini ve altı sıfır oldu. Tebrikler. Orada bir de sarı kart mı yiyecek?
Aşır. Aşır İsmail.
Oo. İsmail atamadı. İsmail bomboş. Pozisyon güzeldi. Tek tek sekerek İsmail. İsmail. Kaçar mı bu gol İsmail?